Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Keskin nişancı modunda güzel bir maç çıkartacağım da benim yine şey dondu ya. Ya ben bu bug'ın ya. Şuraya bak işte. Bak bak mesela ben ileriye basıyorum şu an, sağa gidiyor. Heh, düzeldi mi? Düzeldi. Videoya başlarken bu oluyor. Böyle böyle de ölüyor. Hıçkırık tuttu ya. Abi hepsinde kar doksan sekiz buluyorum. Tamam, güzel. Turbo öldü. İşte bu. Güzel bir akıl oyunuyla adamı hüplettik. Gideceğim o yüz liraya pasın kıyafetini de alacağım. Güzel, bu da gitti. Tamam hadi gidelim. Abi bu ne hıçkırıkmış ya. Arkadaşlar on beş saniye konuşmayacağım. Yok yok olmuyor. Artık yapacak bir şey yok. Win alırsak atacağız. Allah'ım ya. Şu yüz liraya pası ver bakayım bana.
Hepsini aldım, hepsini. Artık ben de bir user. Ay, hıçkırık tuttu ya. Bakayım o seyfe. Köprüye adam var, adam var, adam var. De. Nereden sıkıyor bu ya? Allah, sağda bir ya, gördüm seni. Sen şurada mısın? Evet. Abi nasıl gördün beni ya? Herkese bu adam temizliyor. Bak masum çalışmıyor. Son mermi bak bana. İşte bu. Şu yoldan koşan bir arkadaş vardı. O kesin yaklaştı da ben A V M'yi almaya gideyim. Şöyle. Zigzag çizelim. Burada vurmadım ben adamı. Şurada vurmuş.
Güzel, altı kilim var. Şu an ölmek ölmek istemiyorum. Ölmek adam var. Vurdular onu ya, adamın gözümün önünde vurdun lan. Seni vuracağım oğlum. Bir an onun üstüne baktım. Nerede bu? Biraz yanaşalım. Oh, gördüm. G G crazy misin nesin artık? Vurdum seni de benim karşıya koşmam lazım. Koş. Koş. Bu seyfi karşıya verir. Şu adamı da gitmişken lootlayayım da nerede lan bu? Ooo, sekiz ki. Burada. Bu niye üstüme rushladı ki? Çok özgüvenli bir arkadaş. Vallahi hasar yemeden kurtuldum ya. Şöyle. Allah'ım karşıya verdi. Güzel, en azından suya girebiliriz. Güzel body shot attık A V M ile. Bin hilende bitirdim. Bir dakika içinde yüzeriz herhalde. Şöyle belki suda hasar falan yeriz de boostumuz full dursun. Suda malum can basamıyoruz. yüz Royal Pass'ım lan ben artistliğin hiç kim hadi lan. Vallahi win alırsam var ya bu akşam tekrar video atarım. Eğer bu bunu win alırsam atarım ama win alamazsam atamam. Çünkü attım sabah videoyu. Allah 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 da çık. Tamam, suyun içine böyle yüze yüze gideriz.
Bir A V M ile inşallah bana vurmaz da ağzımın ortasına. Abi şu Brave denen adam iyi oynuyor gibi ya. İki saattir görüyorum onu, vuruyor birilerini. Tamam ya, girdim. Bak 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 bak. Gördünüz mü o bug'ı? Bak. Abi. Neyse. Bak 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 bak. Görüyor musun? Suyun içinde sanki su yokmuş gibi gözüküyor. Hadi ya abi, bir, bir çıkamadık. Gördüm adamı. Kesin bu Brave denen adam var ya o. Abi bir headshot atsam şu Brave'e var ya. Win garanti. Hadi lan. Hadi. O Brave kesin. Ona headshot diyeceğim. Koşu yoluna bir atsam var ya. Üf. Ne video olur. Bir de win aldım mı on kill'den tamam. on kill artı win benim için tamamdır. Ha bak koşuyor mesela. Oh oh oh. M yirmi dördü var bak. Ama işte görmüyor ki. Görsem. Allah. Ya sen nereden çıktın ya? dokuz kill. Saklan. Aha, Brave'den teke tek kaldı. O benim yerimi biliyor ama o safe'te mi bilmiyorum. Safe'te herhalde. Uuu, sağlık çantası süper oldu. Neredeyiz Brave'ciğim? Gördüm seni. Ha, body shot attım. Bir saniye, bir saniye. Abi. Abi ben Aa! Abi kafası görünen kişiye ben nasıl body shot attım? Tamam, vücudu da gözüküyor da kafası daha çok gözüküyor. Şimdi o adam bakacak bana. Şu an hiçbir türlü tek yemiyor. Aha, bir body shot daha ama yani. Hadi lan on kill'den win mi geliyor? Hadi on kill'den win mi geliyor? Bence bu sefer buradan çıkacak. Aa! Aa, oradan buraya bomba mı gelir de safe ona da Allah. Safe ona daha yakın. Şimdi o yedik. Abi bu her seferinde tutturuyor ama ya. Boost'u fulle. Abi win alamayacağım. Orada kaçırmayacaktım ya. Şu an body shot'a tek yiyecek. Bunu biliyorum ama. Tamam şöyle. İşte bu! Winner! İşte bu! Oy! Abi. Arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. Bir dahaki videolara abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.